<laughs> Hemen arkadaşlar, bacağım kırıldı bakın. <laughs> Arkadaşlar bakın, şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Havada drift atacağım uçakla. Kaza yaptı. Arkadaşlar, havada drift atıyorum. Ne kadar güzel. <laughs> Çok güzel uçuyorum artık. Arkadaşlar bakın. Helikopter gibi aynı.
Şımarmadan.
Tamam tamam. Düştüm. <laughs> Evet, çok güzel düşüyorum. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size eğer nerede o hırsızlar traktörünüzü <laughs> çalarsa nasıl bir şey yapacağınızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunu yaparak kurtulabilirsiniz. Yaklaş yaklaş, ceset hala duruyor. <laughs> Evet, böyle yaparak kurtulabilirsiniz. Bakın, dilenci gibi yok oldu. Arkadaşlar, Mevlana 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 Mev Mev Mev. Arkadaşlar, ben bugün bu köyü ve her şeyi sevmedim. O yüzden ne yapacağım biliyor musunuz mu? Bilmiyorsunuz, biliyorum. Ve bilmeyin de zaten. O size de sürpriz olsun. Bugün ilk önce köyün bir tek keyfini çıkartalım.